Umut Bayraklı, Acil Yardım ve Afet Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Samsunluyum hocam.
Hemşirelik ikinci sınıftasın. Ne güzel.
Ben de Rüveyda Şekercer, Adıyamanlıyım.
Destek aldı.
Ne güzel.
Köy okullarında afet bilinci eğitimi yapıyoruz, düzenliyoruz.
Ramazan ayı ibadet ayı. Vatandaşlarımız, insanlarımız e, bu ayda bolca ibadetler yapıyorlar. Aynı zamanda oruç ayı. E, tabii ki e, Ramazan ayının ibadet ayı olmasının ötesinde dayanışma, birlik, beraberlik ve paylaşma ayı olduğunu da biliyoruz. Bu bağlamda öğrencilerimizi evimizde ağırlayarak e, böyle dayanışma, birlik, beraberliği göstermek açısından e, bir program düzenledik. Bunu Gazi Osman Paşa Üniversitemizin senato üyeleriyle birlikte bugün e, onlarca evde üniversite öğrencilerimizi ağırlıyoruz. Bu anlamda soframızı öğrencilerimizle paylaşıyor olmak, bu manevi atmosferi beraber yaşıyor olmanın önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben eminim ki öğrencilerimiz burada yaşadıkları anılarını asla unutmayacaklardır. Yardım etmek, öğrencilere iftar vermek önemli, kıymetli ama evimizi öğrencilere açıyor olmanın daha anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle ben öğrencilerimizi evimizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kendilerinin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ee, teşekkür ediyoruz. Önceden zaten e, rektör hocanın bizi davet etmesini gerçekten ondan çok mutluluk duyuyoruz, çok onur duyuyoruz.
Yok. <laughs> Eşim yaptı sizin için. Başka ne vardı Selma, var mı?